Sinan olağanüstü bir malzeme bilgisine sahip. Yaptığı bütün binalara bakarsanız bu binaların uniform malzeme ile yapılmıştır. Yani şunu söyleyeyim. Mete Süleymani arkamızda görünen Süleymaniye camii küfetki taşından yapılmış. Sadece küfetki taşından. Ama kubbesi de bu kü küfeki taşına uyan zamanla değişiminin onunla uyum sağlayan bir malzeme olduğu için tuğlayla yapar. Yani öncelik şeysi depremden, deprem hareketinden az etkilenen malzemeyi kullanır. Binasını kemer ve kubbelerden yapıyor. Ya yani yükleri kemerlere taşıtıyor, duvarlara taşıtmıyor. Kemerlerin özelliği de Sinan'ın kemerlerinin özelliği de yatay yüklerden öyle kolay etkilenmez. Eğer İstanbul'da bir deprem olacaksa, Sinan'ın minaresi yıkılırsa İstanbul'da bina kalmaz ayakta. Yani minaresi, bakın kubbesini demiyorum, kemerini demiyorum, onların yıkılmayacağını söylüyorum. Ama minarelerinden biri bozmamışsalar yıkılmayacaktır. Nedeni şu. Sinan depreme karşı koymak istemiyor. Depremin hareketini yok etmek istiyor ve yok edebiliyor da yani belirli ölçüde de yok edebiliyor. Ve bugün bu tekniği kullanarak evler yapsak hiçbir zaman yıkılmaz. Sinan'ın pantatiflerinde tiplerinde alçı vardır. Alçının içine keten koyar. Ketene, kenevire hiçbir böcek gitmez, hiçbir sinek gitmez. Onun için Sinan'ın camilerinde örümcek ağı olmaz, sinek gitmez oraya. Buna insanlar efsaneler uyduruyorlar.